Gotinê pêşiyayê cîhanşumûl. Evrensel Kürtçe Atasözleri. Wexta tişt erzan bûn, tiştê xwe muhafeze bike. Wexta tişt biha bûn, wîjdanê xwe muhafeze bike. Eşyalar ucuz olduğu zaman eşyanı muhafaza et. Eşyalar pahalı olduğu zaman vicdanını muhafaza et. Bivir dar birî, ê ser darê hêviya xwe nebirî. Balta ağacı kesmiş, ağacın üzerindeki ümidini kesmemiş. Hespa çê qamçî nagîne xwe. Asil at kendine kamçı kondurmaz. Wexta sola merov teng be, dünya çiqas fere be bila fere be. Eğer insanın ayakkabısı darsa, dünya ne kadar geniş olursa olsun. Serê te nêşe, paçika lê megerîne. Ağrımayan başına çaput sarma. Ji zana bipirse, ji nezana bitirse. Bilenlerden sor, cahillerden kork. Bertîl kevira nerm dike. Rüşvet taşı yumuşatır. Hevalê nigê şemitî tune ye. Kayan ayağın arkadaşı yoktur. Ji tenekê vala pir deng derdikeve. Boş teneke çok ses çıkarır. Ku tune malê te, kes napirse halê te. Eğer yoksa malın, kimse sormaz senin halin. Şêr şêr e, çi jin e, çi mêr e. Aslan aslandır, ha dişi, ha erkek. Kî şemitî, ew şewitî. Kim kaydıysa o yandı.